Hazır mıyız arkadaşlar? Basın mensupları basın toplantımıza hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz.
Uma primeira parte em que foi importante, o melhor da primeira parte foi marcar golos e não sofrer, mas numa primeira parte muito mal conseguida, da nossa parte, ofensivamente, sem conseguirmos ligar o jogo, a jogar sempre a bola muito curta, muito para trás, muito para o lado. A únicas duas vezes que acelerámos o jogo, acabámos por concretizar e fazer dois golos. Mas também houve muito mérito da equipa do, do Turan, que o Arda tem uma equipa muito bem organizada, com muita qualidade, está a fazer um excelente trabalho. Uma equipa que tinha a bola, que sabia ter a bola, que nos obrigou a correr, e nós no processo defensivo sempre a dar muito espaço ao adversário, sempre a deixar de jogar. Uh, permitimos que o adversário na realidade controlasse o jogo. A primeira parte, na minha opinião, estava dois zero, mas se calhar era um pouco exagerado para aquilo que foi uh, o jogo. Depois, na segunda parte, sim, na segunda parte melhorámos muito, a equipa subiu as linhas, foi muito mais pressionante, a equipa de adversária já não conseguiu ter capacidade de ter a mesma posse de bola que estava a ter na primeira parte. Nós, por contrário, também em termos ofensivos, começámos a meter outra dinâmica no jogo, a ser mais rápidos, a variar o jogo, a ter bola no meio campo do adversário, e a segunda parte, sim, justificou a vitória. Mas, de qualquer maneira, a primeira parte temos que retificar muita coisa, e mesmo na segunda, mas na primeira nós temos que melhorar. Mas temos três dias de treino, tem sido conversa, um pouco conversa no quadro, e isso só em treino se consegue na realidade melhorar. Mas quero dar os parabéns aos jogadores porque eles estão a tentar, estão a tentar e mostram nos treinos que querem, e portanto precisávamos ter algum tempo. Vamos ter que jogar na, já rápido no sábado, mas vamos ter que procurar, continuando a trabalhar, a trabalhar para melhorar aquilo que temos que melhorar, porque na minha opinião estamos para aí a cinquenta ou sessenta por cento daquilo que eu acho que temos que fazer.
E, ilk yarı takımın oyunu çok kötüydü. E, zayıf bir ilk yarı geçirdik. Ofansif olarak e, fazla şans bulamadık. Hep kısa ve geriye oynadık. Kısa paslarla geriye yan oynadık ve e, rakibimize çok oynama fırsatı verdik. Bu arada tabii ki bunun sebeplerinden biri de Arda Turan'ın e, çok iyi bir takım e, ortaya çıkarması. E, Eyüpspor kaliteli, organize, e, topu oynamasını bilen, topu döndürebilen, futbol oynamayı bilen bir takım. O yüzden ona, onu da tebrik ediyorum. Bence çok iyi bir takım ortaya çıkarmış. E, tabii bunda bizim de biraz payımız var. Biz de rakibe çok fazla oynama fırsatı verdik. Oyunun kontrolünü e, ele geçirmelerine izin verdik. Ama ikinci yarı e, bazı şeyleri değiştirdik ki bu ilk yarıda da e, gol yemememiz bence önemliydi. Hani gol atmayı bırakın, gol yememek önemliydi çünkü ilk yarı e, gerçekten e, yeterli değildik.
Ama ikinci yarıda <clears throat> daha önde başladık, daha önde oynadık. Rakibimize ilk yarıki fırsatları, topu oynama fırsatını onlara vermedik. Ofansif olarak daha hızlı aksiyonlarda bulunduk. Daha iyi gittik e, rakip kaleye ve daha iyi kapattık alanları. E, ve bu e, sebeple hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. E, ikinci yarıki bu e, reaksiyonumuzla diyeyim. Sadece üç gün ya da dört gün idman yaptık takımla, biliyorsunuz. Çok fazla takımla beraber olma şansımız olmadı. Ve bu süre zarfında da oyuncularımızla belirli konuşma, belirli şeyleri konuşma fırsatımız oldu ama biliyorsunuz yeterli değil. Yine cumartesi günü maçımız var. Cumartesi yine oynayacağız. E, bu yüzden çalışmak zorundayız. Geliştirmemiz gereken, iyiye götür, getirmemiz gereken çok şey var. O yüzden oyuncularımızla her fırsatı değerlendirip sürekli çalışarak, çalışarak e, daha iyiye gitmek zorundayız.
Ergin Aslan.
Ergin Aslan, Yeni Şafak. Tur için tebrik ederim e, hocayı. E, hoca e, Beşiktaş'ta göreve başlamadan önce beş maç izlediğini e, söylemişti yaklaşık bir aydır. Şimdi Beşiktaş'ta kısa süre oldu ama iki maçtır birlikte çalışıyor ve maça çıktı. E, oyuncularla, takımla ilgili ekrandan izlediği Beşiktaş'la, analiz ettiği Beşiktaş'la birlikte çalışırken, birlikte hareket ettiği, çalıştığı oyuncularla ilgili fikri biraz daha değişti mi? Çünkü Cenk ve Salih gol katkısı yaptı, sözleşmeleri bitiyor. Ghezzal keza yine öyle. Rebic uzun süredir faydalanamıyordu. Bugün skor katkıları verdiler. Yeni oluşturacağı takımda ya ikinci yarı ya da önümüzdeki sezon bu takımın ne kadarını taşıyabileceğini düşünüyor hoca. Teşekkür ederim.
Nós temos que continuar a melhorar muito. Há muita coisa para fazer. Não... Obviamente que ganhar é sempre muito importante, é o mais importante. E dá confiança aos jogadores, dá confiança acreditar naquilo que é o trabalho que estamos a realizar, mas há muito trabalho para fazer, muito trabalho. Eu acho que melhorámos algumas coisas, sim, mas uh, ainda há muito trabalho para fazer, sinceramente.
Çok çalışmamız lazım. Daha da gelişmemiz lazım. Kendimizi, takımımızı daha iyi taşımak zorundayız çalışarak. E, açıkçası kazanmak tabii ki her zaman önemli. Takımıma özgüven geliyor. E, oyuncular e, bu özgüvenle yaptığımız işe, yaptıkları işe inanıyorlar ve bu çok iyi bir e, sinyal. Çok iyi bir e, takımını gösterdiği iyi bir durum. E, dediğim gibi oyuncularımın önemli özel deniyorlar, uğraşıyorlar şu an. E, bir şekilde e, kendilerine bu özgüvenle beraber, gelen özgüvenle beraber iyiye gitmeye çalışıyorlar. Ama çok e, çalışmamız lazım. Takımımızı çok daha geliştirmemiz lazım.
Para mim é muito mais, para mim é muito mais importante que questões individuais do jogador A, B ou C, é, é aquilo que é o coletivo, é aquilo que é a equipa. E o que nós temos que melhorar essencialmente é a equipa, fazer com que estes, gajos, estes jogadores consigam, na realidade, melhorar, mas melhorar coletivamente. Essa é a questão central.
Bunu da belirteyim. En önemli konu burada bireysellikten ziyade A oyuncusu, B oyuncusu, C oyuncusu bu durumdan ziyade kolektif, kolektif bir şekilde daha ileri gitmek, takım olarak beraber bir şekilde gelişmek. Bir oyuncunun ya da iki oyuncunun gelişmesi değil, bu oyuncuların hepsinin takım halinde oynamayı öğrenmesi ve devam etmesi lazım buna. Takım halinde oynamaya e, odak noktamız takım halinde oynamasını sağlamak e, oyuncularımın.
Sercan Bey.
Merhabalar, Sercan Dikme, Sports Dijital. Tebrik ederim hocayı galibiyetten ve turdan dolayı.
Obrigado.
Transfer dönemi içerisindeyiz.
Agora a janela abriu para trazer novos jogadores.
Ee, hocanın yakından tanıdığı iki isim e, basında çıkıyor.
Também jogadores, todo mundo fala sobre dois jogadores, Renato Sanches e William Carvalho.
Yurt dışı basında da Renato Sanches ve William Carvalho. Hocanın bu iki oyuncu özelinde spesifik yorumunu çok merak ediyorum ve transfer süreciyle ilgili ne söylemek ister?
Quem esses falar? Queres falar sobre esses jogadores e sobre quer falar sobre
Çok teşekkür ederim.
Ah, isso é uma questão que temos que resolver com a direção. Estamos, na realidade, penso que é importante uh, podermos trazer uh, dois ou três jogadores, isso parece-me importante, mas agora o importante para mim é o que os que aqui estão. Uh, os outros não sei. Eu tenho estes é que são os meus jogadores, confio neles, uh, e é com estes que estamos a trabalhar e eles estão a trabalhar muito bem, parabéns a eles, porque eles estão com muita aplicação, uh, quer ao nível do treino, quer também ao nível daquilo que é aquilo que eu vou dizendo, estão a tentar fazer bem e, portanto, uh, falar naqueles que não estão cá não é importante para mim.
Bu konuları zaten biz hep yönetimde konuşuyoruz. Şu an tabii ki hep söylediğim gibi bunu da e, herkes biliyor. iki üç oyuncu getirmeyi düşünüyoruz buraya. Ama e, spesifik olarak oyuncularla ilgili bir konuşma yapmama gerek yok. Onlarla ilgili e, bir yorum yapamam. Benim oyuncularım da evet iyi oyuncular. Ama onlarla ilgili şu an herhangi bir şey söyleyemem. E, daha iyi oyuncular getireceğiz buraya. Onu biliyorum. Ama e, yönetimimizle konuşup bu süreci bir şekilde yönlendireceğiz. Ama onlarla ilgili bir yorum yapamam şu an.
O que é importante para mim, na realidade, é que, por exemplo, como é que Tayfur entrou no jogo, isso sim. Acho que entrou muito bem, foi ele que virou de alguma forma o jogo e isso é que é importante, é que, que estes jogadores vão em campo e consigam mostrar coisas boas.
Benim için şu an burada oyuncuların bu çabaları önemli, neler yaptıkları önemli. Mesela bugün Tayfur'un oyuna etkisi önemli benim için. Bugün girdikten sonra neler yaptığı önemli. Ben buradaki oyuncularıma odaklanıyorum şu an daha çok.
Mustafa Bey.
Öncelikle tebrik ediyorum hocayı galibiyetten ve turdan dolayı.
Parabéns.
Ee, iki sorum olacak. Öncelikle Ante Rebic'i sormak istiyorum.
Eu quero falar, perguntar sobre Ante Rebic.
Sezon başından bu yana beklenen performansı e, gösterememişti Beşiktaş'ta.
Ele estava até agora, ele não conseguia fazer bem, mas os dois jogos também ele fez assistência e fez assistência, marcou gol esse jogo.
İki maçtır. Hem geçtiğimiz maç asist yaptı hem bu maç asist ve gol e, katkısı sağladı. Ante Rebic'in performansını nasıl değerlendirir? Ek olarak e, Carvalho ve e, Renato Sanches isminin yanı sıra karşılaşma oynanırken Eyüpspor mücadelesi dış basın Cedric Soares'in, yine hocanın eski bir oyuncusu, bitmeye yakın olduğu haberi yapıldı dış basında.
Que quer falar sobre Ante Rebic? Renato Sanches e Carvalho. Quando jogávamos contra o Eyüp, todo mundo falava Cedric Soares. Todo mundo falava que ele perto de sair da Beşiktaş, todo mundo falava assim durante o jogo.
Cedric Soares'le alakalı bir inisiyatifi var mı hocam?
Todo mundo pode dizer o que quiser.
Posso responder já.
Evet, basın istediği her şeyi yazabilir.
Mas a verdade é que nós não, não chegou ninguém e vamos ver como é que vai ser. Não...
Kimse gelmedi. O yüzden bununla ilgili bir yorum yapamam.
Como eu já disse, o que é importante é que estes jogadores, não é só Rebic, é Ghezzal, é, é todos os jogadores, todos sem exceção, que, que vão melhorando, vão melhorando, vão melhorando. Isso é que é muito importante para mim, que eles vão começando a ganhar confiança, todos, porque todos são importantes e todos vão ser muito importantes para, para o resto que falta, quer no campeonato, quer na taça.
Ve e, tek oyuncu üzerinden konuşmaktansa ben bugün <clears throat> Rebic, Raşit bunların performanslarını beğendim. Herkesin iyiye gitmek için bu çabasını beğendim ve her tüm oyuncularım daha iyi olmak için, özgüven kazanarak daha iyiye gitmek için çabalıyorlar. Benim için önemli olan en önemli şey bu şu an.
Ogün Bey, siz de devam edelim.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi, tebrik ederim. E, takım olmaktan bahsetti e, hoca.
Você falou uma equipa, ser jogar como equipa e para ser uma equipa, então o futebol precisa de apoio do público para ser uma equipa.
Tabii ki takım olmak için tam anlamıyla taraftarın desteğine de ihtiyaç var. E, bugün tribünlerin bazı kesimlerinden Tayfur ve Onur'la ilgili bazı ıslıklamalar da oldu.
Alguns adeptos vaiam alguns Gerson, Tayfur, Onur em Você pediu um apoio total e quer falar sobre isso para os mensagens para os
Kendisi takıma tam destek istemişti. Bu yönde tekrar taraftara bir mesajı olur mu?
Sim, acho que sim. Os adeptos são fantásticos. Portanto, uma palavra de parabéns aos adeptos, porque, porque eles apoiam a equipa de uma forma fortíssima. Não, e não se pode pedir muito, não se pode pedir mais do que aquilo que eles nos dão. Eles são o décimo segundo jogador, eles são fundamentais nesta equipa. Isso, portanto, parabéns a eles. Espero que continuem cada vez mais, cada vez mais a, a apoiar a equipa <coughs> e que também que, que na realidade deem confiança a esses dois jogadores, porque eles precisam de confiança para poder mostrar as suas capacidades, para jogar. Uh, o futebol muitas vezes tem estas questões, mas eu peço aos adeptos na realidade que os apoiem, porque eles, eu confio neles e eles podem ser importantes na equipa do Besiktas.
Öncelikle harika bir taraftarımız var. Fantastik bir taraftarımız var. Onları da tebrik ediyorum aslında bugünkü galibiyet için, tur için. Onlar bizim on iki oyuncu, on ikinci oyuncumuz ve sürekli bizi destekliyorlar. Ve onların desteği olmadan zaten e, maç kazanmak çok zor. Hep daha çok destekleyecek, destek, destekleyeceklerini de biliyorum. Bunun farkındayım. Ama oyuncularıma özgüven lazım. Bazı oyuncularımın e, kapasitelerini göstermeleri için, iyi oynamaları için özgüvene ihtiyaçları var. Futbolda tabii ki taraftarla bu tarz tepkiler gösterebiliyorlar. Ama ben net olarak şunu söylüyorum. Ben sahadaki her oyuncuma e, yüzde yüz güveniyorum. Onlara güvenim tam. O yüzden onları geçen de söylediğim gibi desteklemelerini taraftarımdan bekliyorum.
Sanıyorum son iki soru siz ve sizinle de bitirebiliriz.
Oğuzhan Genç, Habertürk. Beşiktaş kendisi geldiğinden bu yana tabii gol yemedi iki maçta ve yedi gol attı. Savunma anlamında özellikle bugün farklı tandemle çıktı iki maçta da. Bu kadar kısa sürede böyle başarılı bir performans sergilenmesinde temel değişen neydi? Bunu merak ediyorum.
Isto é fundamental. Não sofrer golos é, o mais, é uma das coisas mais importantes do futebol. Agora que também é preciso marcar, porque o Besiktas quer ganhar, nós queremos ganhar todos os jogos. E para se ganhar todos os jogos é preciso marcar golos. Mas é muito importante não sofrer, porque se não sofrermos estamos sempre muito mais perto da vitória. As grandes equipas em todo o mundo são as equipas que são muito fortes, quer a defender, quer a atacar, e que não sofrem muito poucos golos e são capazes de marcar golos. E, portanto, essa é uma questão fundamental. E isso temos que também melhorar, porque o que eu acho é que estamos a defender bem, mas estamos a defender muito atrás. Podemos defender mais à frente, defender muito bem, não sofrer golos, mas defender um pouco mais à frente, porque isso é muito, mais, é muito importante para a equipa, porque também fica mais perto de poder atacar e marcar golos.
Futbolda savunma çok önemli. Zaten bunu söylememe gerek yok. En önemli şeylerden biri gol yememek. Beşiktaş gibi bir takım tabii ki her zaman e, gol atmalı. Beşiktaş gibi büyük takımlar dünyada az gol yerler. Çok az gol yiyip, yiyip çok fazla gol atarlar ve zaferler zaten böyle gelir. Gelir ve e, defans hattının her zaman çok güçlü olması lazım. Az önce bahsettiğim gibi hücum hattının da. Biz evet gol yemedik ama e, iyi de savunma yaptığımızı düşünüyorum. Fakat biraz geride savunma yapıyoruz. Savunma hattını biraz geride kuruyoruz. O yüzden bunu çözmeliyiz. Biraz daha önde olmalı savunma hattımız. Biraz daha önde yapmalıyız bu savunmayı. E, bunu değiştireceğimizi umuyorum. Bunun üzerine çalışıyoruz. Ama dediğim gibi e, gol yememek e, tabii ki e, önemli. Futbolda biliyorsunuz gol yemezseniz ve gol atarsanız maçı kazanıyorsunuz. Çok basit. Ve bu yüzden e, gol yemeden bu maçları bitirmek e, çok önemli.
A verdade, quando cheguei, uma das coisas que eu não, não percebia é como é que tínhamos vinte e cinco golos marcados e vinte e cinco sofridos. Quer dizer, isso não, uma equipa que quer jogar para cima não pode ter uh, tantos golos marcados como sofridos, é impossível, não, não pode nunca jogar para cima. Uh, e portanto, logo no primeiro jogo, que eu não estava no banco, e, mas a equipa ganhou quatro a zero, ganhou três a zero e ganhou quatro a zero, isso é muito bom, isso assim sim. Uh, e isso é fruto, na realidade, dessa capacidade também de não sofrer e a capacidade depois de poder marcar. Eu acho que marcar esta equipa tem sempre capaci-, pode ter sempre capacidade para marcar, uh, mas tem que ter também essa, essa questão bem, bem centrada, bem focada, que é também não sofrer.
Bir de e, buraya gelmeden önce geldiğimde e, biraz anlamadığım, şaşırdığım bir istatistiği vardı takımın. Beşiktaş her maçı kazanmak için oynar. Beşiktaş büyük bir takım. Fakat Rize maçından önceki istatistik yirmi beş gol, yirmi beş gol atmışız ve yirmi beş gol yemişiz.
No campeonato, sim.
Bu Beşiktaş gibi büyük bir takım için e, gerçekten kabul edilemez.
E, Rize maçını biliyorsunuz tribünden izledim. O maç dört sıfır bitti. Sonrasında üç sıfır, yine üç sıfır. Çok güzel bir durum bu. Önemli bir durum. Gol yememek, takımın gol yememesi ve e, bu denli son üç maçta bu kadar gol atması e, gerçekten e, benim için iyi bir değer. Çünkü büyük takımlar e, bu istatistiğe sahip olmamalı. Daha çok gol atıp daha az gol yemeli.
Son soruyu sizden alalım.
Beyaz T V Abdurrahman Sezgi. Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Obrigado.
Ziraat Türkiye Kupası'nın en büyük favorisi Beşiktaş mı? Bunu sormak istiyorum kendisine.
Vamos lutar por isso, seguramente. Está a ser muito importante para o Besiktas. Qualquer competição em que o Besiktas entra tem a obrigação de lutar pelo, pelo máximo. E neste caso da taça, a nossa obrigação é, é lutar e trabalhar muito para poder dar uma alegria aos adeptos nesta competição, sim.
Tabii ki kupa çok önemli bizim için. Beşiktaş girdi her kulvarda en tepeye, zirveye, zafere oynayacak bir takım, oynaması gereken bir takım ki şu an öyle. Kupada elimizden geleni yapacağız. İyi olduğumuzu düşünüyorum ve e, daha çok savaşacağız. Daha iyi oynayıp e, kupada ve ligde de aynı şekilde her zaman daha iyiye gitmek için mücadele edeceğiz.
Basın toplantımız sona ermiştir. Teşekkür ederiz.
Obrigado.